Gizem. Hadi arada bir hamburger, cheesecake, ne bileyim waffle, pizza ne varsa sipariş et de yiyelim. Gittim üç bin tane çeşit çeşit mevsim mevsim fotoğraf çekildim, stokladım. Artık onları atarım sosyal medyaya, bir süre rahat ederim. Akşam da gideriz bir yerlere falan filan da. Şimdi pilates hocamı arayacağım. Diyeceğim ki senin de Allah belanı versin minderinde. Sana da gelmiyorum. Oo! Oo!
Ben fotoğraftaki kadını bekliyordum yani Hande Hanım'ı bekliyordum ama hani e, siz geldiniz yani teyzesini falan mı yolladı, şaka falan mı yapıyor yani? Çünkü bu fotoğraftaki siz değilsiniz.
Benim, benim, benim fotoğraftaki de filtre var. Filtre onda, filtre var.
Vay, bu filtre miltre değil, bu zamanda yolculuk bu ya. Manken gibi kız bekliyoruz, geliyor geliyor Firavun Tutankamon'un hizmetçisi mezardan çıkıp geliyor ya.
Muhallebi yiyek. Sinemaya gidek.
Ben bilmem, o kadar yol parası verip geldim buraya. Yani o kıza benzeyeceksin sen şu an. Benze hadi.